Merhaba arkadaşlar, ben Semih Kardus. Yeni bir yazilimhocasi.com görsel videosu ile daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü görsel dersimizde sizlere yine çok boyutlu diziler hakkında uygulamalar yaparak konsol uygulaması anlatıyor olacağız arkadaşlar. Bugünkü konu içeriğimiz olarak ise örnek uygulamamızda ekranın rastgele yerlerine sürekli rastgele renklerde 0-9 arasında tam sayıları yazan uygulamaları yapıyor olacağız arkadaşlar. Genel olarak konu için bilinmesi gereken ön bilgilerimize bakacak olursak giriş düzeyinde C# bilgisi, while döngüsü, çift boyutlu diziler ve random sınıfı hakkında genel bir bilgi sahibi olmanız sizin için bir avantaj olacaktır diye düşünüyorum. Bir de genel olarak amacımıza bakalım bu eğitim videomuzdaki. Bu eğitim videomuzun hemen ardından sizlere diziler hakkında genel bir bilgi aktarabilmiş olmak ve algoritma mantığınızı geliştirmeyi hedefliyoruz arkadaşlar. Bir de örnek uygulamamızın içeriğine bakalım. Arkadaşlar, örnek uygulamamızın içeriğinde sizlere çift boyutlu diziler, while döngüsü, matrislerde veri ekleme, çıkartma ve değiştirme gibi işlemlerin nasıl yapılabileceği ve rastgele sayı üretip bu üretilen sayıları ne gibi yerlerde kullanabileceğimizi sizlere aktarmaya çalışıyor olacağız. Uygulamamızın bir de akış diyagramına bakalım. Akış diyagramımızda da görüldüğü üzere bugünkü uygulamamız çok basit olacak arkadaşlar. Çok küçük bir uygulama yapacağız. Öncelikle uygulamamızı başlatıp R isimli bir değişken tanımlayacağız ve bu R isimli değişken bizim rastgele üreteceğimiz renk kodunu tutacak arkadaşlar. Bunu ise 0 ile 15 arasında bir tam sayıdan oluşturacağız. X isimli değişkenimizi ise yine 0 ve 79 arasında rastgele bir sayı üretip X değişkenine aktaracağız. Bu X değişkeni ise konsol ekranındaki bizim sütunlarımızı temsil edecek arkadaşlar. Hangi sütuna veri ekleyeceğimizi X değişkenindeki bu rastgele üretilen sayıdan göreceğiz. Hemen ardından Y isimli bir değişkenimiz olacak. Bu Y isimli değişkenimizde ise yine rastgele bir satırlarımızı oluşturacağız. Bu satırlar doğrultusunda da yine konumumuzu ayarlayıp ekrana 0-9 arasında sayılarımızı aktaracağız. Hemen ardından devamlı true sonucu döndüren bir döngü kuracağız. Konumumuzu yerleştirip ise rastgele 0-9 arasında sayımızı üretip ekrana yazdıracağız arkadaşlar. Şimdi Visual Studio üzerinde kodlamaya başlayalım isterseniz. Arkadaşlar, öncelikle biz daha önce yapmış olduğumuz bütün çift boyutlu diziler hakkındaki videolarımızı Multi Dimensional Arrays isimli bir solution altında toplamıştık. Biz tekrar bu solution'ımızı açalım arkadaşlar. Bunun için Visual Studio açıldıktan sonra karşımıza getirilen Start Page penceresindeki Recent Project bölümünde Solution ismimize tıklayarak daha önce başlatmış olduğumuz solution'ın açılmasını sağlayabiliriz. Hemen Solution Explorer'ımızı açalım. Solution Explorer'ımızda ise bizim daha önce yapmış olduğumuz uygulamalar görmüş olduğunuz gibi buraya getirildi. Biz şimdi yeni bir tane proje yapacağımız için öncelikle bu Solution'a yeni proje eklememiz gerekiyor. Bunun için ise Solution ismimize sağ tıklıyoruz. Add ve New Project seçeneklerini seçerek Add New Project, yani yeni proje ekleme penceresinin karşımıza getirilmesini sağlıyoruz. Biz burada Windows tabanlı C# diliyle bir uygulama geliştireceğimiz için sol taraftaki Visual C# seçeneğini seçiyoruz ve hemen altında bulunan Windows seçeneğini seçiyoruz ve orta bölgedeki template'lerimizden Console Application'ı seçip projemize bir isim aktarıyoruz arkadaşlar. Proje ismimiz ise Example 45 olsun ve OK diyerek bu projemizi başlatalım hemen. Evet, görmüş olduğunuz gibi Solution Explorer'ımıza Example 45 ismiyle yeni projemiz eklendi. Fakat burada Example 44 isimli projemizin isminin koyu renkli olarak yazıldığını göreceksiniz. Bu bizim Solution'ımızın başlangıç projesi olarak Example 44 isimli projenin işaretlenmiş olduğunu gösterir. Yani bu solution çalıştırılmak istendiği anda karşımıza Example 44 isimli proje getirilecektir. Biz yeni yapmış olduğumuz projenin getirilmesini, yani yeni yapmış olduğumuz projenin bu solution'a ait başlangıç projesi olmasını istiyoruz. Bunu yapabilmek için ise bir solution içerisinde başlangıç projesi olmasını istediğimiz proje ismine sağ tıklıyoruz ve Set as Startup Project seçeneklerini seçerek bizim seçmiş olduğumuz projenin bulunduğu solution'ın başlangıç projesi olmasını sağlıyoruz. Şimdi hemen gelelim isterseniz kodlamaya başlayalım. Biz öncelikle devamlı dönecek olan bir döngü kurmamız gerekiyor. Çünkü bu yapılacak işlemler sürekli yapılacaktı. Bunun için while döngüsünden yararlanalım arkadaşlar. While yazıp iki kez tab tuşuna basıyorum ve buradaki parantezlerin içerisinde yazan true sonucu şu demek oluyor arkadaşlar. Bu parantezlerin içerisinde kullanacağımız bizim şartımız bize true bir sonuç verirse eğer buradaki parantezlerin içi devamlı çalışacak demektir. Biz buraya true şeklinde bir değer yazarsak eğer bu while döngüsü devamlı çalışır demektir arkadaşlar bu. Yani biz while döngüsünü bu şekilde yazıp içerisinde true yazarken bırakmamız bizim bu içerisinde yazacağımız bu rastgele renklerde rastgele yerlere 0 ve 9 arasındaki rastgele sayıları yazdırmamız için yeterli olacaktır. Şimdi burada öncelikle bizim şu while döngüsüne girmeden önce random isimli sınıfımızdan rastgele ismiyle yeni bir adet nesne türetelim arkadaşlar. Bu bizim rastgele üreteceğimiz sayılar için gerekli, random sınıfından bir nesne türetmemiz gerekiyor. Hemen while döngüsünün içerisine girdikten sonra ise integer tipte r isimli bir değişken tanımlayalım. Ve gelelim diyelim ki rastgele isimli nesnemizin altında bulunan next isimli metodu çağır. Üçüncü overload'unda minimum value olarak 0, maksimum value olarak ise 15 değerlerini aktar. Yani 0 ile 15 arasında bize rastgele bir sayı üret ve r isimli değişkene yerleştir diyoruz. Daha sonra ise hemen x koordinatını, yani bizim sütun numaralarımızı bulalım. Rastgele bir sütun belirleyelim kendimize. Bunun için de x isimli bir değişken oluşturup yine rastgele isimli nesnemizin altındaki next metoduna 0,79 değerlerini vererek 0 ile 79 arasında rastgele bir sütunun seçilmesini sağlayalım.
Daha sonra bir de satırı seçeceğiz arkadaşlar. Bunun için ise integer tipte y isimli bir değişken tanımlayalım. Yine burada da rastgele isimli nesnemizdeki next metodunu çağırıp minimum 0, maksimum ise 24 aralığında bir sayı üretilmesini, yani rastgele bir satır numarası seçilmesini söylüyoruz. Hemen ardından arkadaşlar konsol ekranımızda geliyoruz. Diyoruz ki set cursor position isimli metottan faydalanarak bizim sol taraftan olan uzaklığımız, yani sütun numaramız x, yukarıdan olan uzaklığımız yani satır numaramız ise y olarak belirlensin diyoruz ve cursor'ımızı yeni noktasına taşıyoruz arkadaşlar. Daha sonra ise gelelim hemen yine konsol sınıfının altında bulunan foreground color isimli property'mize bakalım hemen. İçerisine console color tipinde bir değer alıyormuş. Bu bir enum'dur arkadaşlar, console color. Enum'larda biz rastgele bir seçim yapabilmek için üretmiş olduğumuz bu sayıyı yazıyoruz. Bu değerimizi yazıyoruz ve bunu bizim çevirmek istediğimiz enum tipine cast ediyoruz arkadaşlar. Console color yazalım hemen buraya ve R isimli değişkende diyelim 3 değeri geldi. Bu 3'e karşılık olan console color enum'undaki değerimiz neyse o renk seçilecektir ve foreground color isimli property'nin içerisine aktarılacaktır. Evet, rastgele rengimizi de seçtikten sonra arkadaşlar hemen console.write metodunu kullanarak içeride yine rastgele isimli nesnemizin altında bulunan next isimli metodu çağırıp 0 ile 9 arasında rastgele bir tam sayı üretelim ve bu tam sayıyı da ekrana yazdıralım arkadaşlar. Genel olarak uygulamamız bu kadar olacak. Şimdi hemen F5 diyerek uygulamamızı bir kez çalıştıralım ve görelim. Görmüş olduğunuz gibi ekranın rastgele yerlerine bu şekilde farklı renklerde her seferinde farklı değerler aktarılıyor. Bunu birazcık yavaşlatalım isterseniz ki daha net görelim arkadaşlar. Hemen şuraya gelelim. System namespace'inin altında bulunan Threading isimli namespace'in altında bulunan thread isimli sınıfımız içerisindeki static sleep metodunu çağırıyoruz ve diyoruz ki 50 milisaniye bekle her dönmesinde bu döngümüz. Ve görmüş olduğunuz gibi ekranın her seferinde farklı yerlerine rastgele renklerde rastgele 0 ile 9 arasında sayılar üretilip yerleştiriliyor arkadaşlar. Evet, uygulamamız bu kadardı. Şimdi isterseniz şöyle bir şey yapalım. Hemen gelelim tek tek satır satır ne yaptığımızı bir inceleyelim arkadaşlar. Öncelikle burada diyoruz ki rastgele sayılarımızı üretmek için random isimli sınıfımızdan rastgele isminde yeni bir nesne türettik diyoruz. Daha sonra ise devamlı dönecek olan bir döngü kuruyoruz.
Hemen ardından ise bu döngünün içerisinde arkadaşlar rastgele renk seçimi için 0 ile 15 arasında sayı üretiyoruz. Hemen şu satırı kopyalayalım. X değişkeni içinde biraz daha değiştireceğiz. Rastgele sütun seçimi için 0 ile 79 arasında sayı üretiyoruz. Y değişkeni için ise arkadaşlar şöyle bir tanım kullanalım. Rastgele satır seçimi için 0 ile 24 değerleri arasında sayı üretiyoruz. Daha sonra ise rastgele üretilen satır ve sütun numarasına kursörümüzü konumlandırıyoruz. Daha sonra ise arkadaşlar rastgele üretilen renk kodundan, renk numarasından diyelim yazı rengini belirliyoruz. Hemen gelelim bir alt tarafında ise 0 ile 9 arasındaki rastgele sayıyı ekrana yazdırıyoruz. Daha sonra ise arkadaşlar her bir karakter basımından sonra 50 milisaniye uygulamayı bekletiyoruz diyoruz ve evet, işlemlerimiz bu kadar arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok küçük ve çok basit bir uygulamaydı. Şimdi isterseniz tekrar slaytımıza şöyle bir geri dönüş yapalım hemen ve genel olarak bir özet geçelim. Özetimizde ise arkadaşlar biz sizlere bu eğitimimiz içerisinde, bu kısa eğitimimiz içerisinde çift boyutlu dizileri, while döngüsünü, matrislere veri ekleme, çıkartma ve değiştirme işlemleri nasıl yapılabildiğini ve rastgele sayı üretebilmek hakkında ve bu üretilen sayıları nasıl kullanabileceğimiz hakkında bilgi aktarmaya çalıştık. Çift boyutlu dizileri nerede kullandık? Arkadaşlar görmüş olduğunuz konsol ekranı çift boyutlu satır ve sütunlara sahip olan bir dizi olarak düşünülebilir. Matrislere veri ekleme ve değiştirme işlemleri de aynı satır ve aynı sütun numarası seçildiği takdirde aynı yere veri eklenecektir. Dolayısıyla değiştirmiş oluyoruz. Değiştirmeden önce çıkartmamız gerekiyor. Dolayısıyla hiç daha önce kullanılmayan bir alana veri eklemiş oluyoruz. Matrislere veri ekleme, çıkartma ve değiştirmeyi de sizlere bu şekilde aktarmış olduk. Ve bu şekilde bir yazilimhocasi.com görsel videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Konu hakkında sorularınız olursa skarduz@yazilimhocasi.com mail adresinden veya yazilimhocasi.com forumlarından bizlere ulaşabilirsiniz. Bir başka yazilimhocasi.com videosunda daha görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.